Bugün günlerden cuma, hayırlı bir gün. Hayırlı bir iş yapmak istiyoruz. Burası Bulancak Ataköy Çırago Mahallesi. Çırago Mahallesi'nde ben Orhan Baba, Orhan Çırak olarak bu seneki fındığın fiyatının düşük olmasına tepki göstermek istiyorum. Bunu da nasıl göstermek istiyorum? Kendi arazimi katlederek, fındık bahçemi yok ederek, yani bu tepkimi göstermek istiyorum.
Evet, ben de destekliyorum.
Şimdi bu ülkede bakıyoruz, siyasetçilerimiz var, yıllardır arkasındayız, destek veriyoruz. Fakat burada en genç nesil baktığın zaman 30 yaşından aşağı hiç kimseyi bulamıyorsun. 30 yaşındaki insanı da buraya 15 günlüğüne getirebiliyoruz. Fındık toplayıp çekip gidiyor. Onu da bir tarafa bırak. Onu da bir tarafa bırak. Yani 2 sene evvel fındık 23 lirayı gördü burada. 23 liraya fındık satıldı. Aradan 2 sene geçmiş. Dünkü fındık fiyatı tüccarlarda 8 lira 20 kuruş. Yazıklar olsun, ben hesapladım, kitapladım. 9 lira 75 kuruşa mal oluyor 1 kilo fındık. Ve biz topladığımız fındığın üzerine para vererek tüccara devrediyoruz. Nazla niyazla. Yazıklar olsun. Ben de komşularım, amca çocukları hep beraber bir araya geldik. Bana da destek verdiler. Çok teşekkür ediyorum. Benim bahçemi keserek, kimseye zarar vermeden, kendime zarar vererek tüm herkese, tüm siyasilere, tüm yerel yönetimlere.
Hadi bismillah.
Ha, kes ablacığım, kes, kes, kes.
Hadi. Kes. Kesin bahçeleri. Yarın da bendesiz.
Kesiyoruz böyle. Bütün bahçeleri böyle kesiyoruz.
Bütün bahçeler kesilecek.
Böyle bütün bahçeleri böyle kesiyoruz.
Biz böyle fındık istemiyoruz.
Böyle kesiyoruz. Böyle kesiyoruz. Vurun. Kesin hepiniz.
Vurun, vurun.
Kes.
Yarın 8 kişi var bu fındık kesmek için adam var.
Böyle keseceğiz.
Yeter artık.
Kes.
Yeter, yeter.
Kes.
Yeter.
Kes. Böyle kesin. Kesin gitsin bunu. Kes. Onu da kes. Aferin. Kes. Böyle katledin. Bütün bahçeyi kes. Vur. Vur.
8 liraya fındık mı olur?
8 liraya fındık mı satılırmış ya? 8 liraya satacağım ben bunu keserim arkadaş.
Aha sana 8 lira.
Ben bunu keserim.
Al size 8 lira.
Al sana 8 lira. Al sana.
Al 8 lira. Al devlet.
Bundan sonra hiç kimseye de destek vermiyoruz. Böyle kesiyoruz.
Al.
Heh. Böyle kesiyoruz.
Kesin, kesin. İstediğiniz kadar kesin. Odun bedava. Biz parayla satmıyoruz. Bu devlete her şey kurban olsun.
Kesin. Kesin gitsin.
Kesin, kesin.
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 Ve kesmeye devam ediyoruz.
Artık
Bugün bu bahçeyi alttan yukarı tamamen keseceğiz. Bu da ibreti alem olsun diye bütün herkes de izlesin bunu.
kesmemiz gerekiyor artık.
Örnek veriyorum.
Evet.
Artık fındık yok bundan sonra.
Kesiyoruz.
Kalk kalk.